Türkiye'nin savunma gücü sandığından çok daha büyük, biliyor musun? 2025 itibariyle Türk Silahlı Kuvvetleri 150 bini aşkın aktif askeri personel ve yüksek teknolojili sistemlerle dünyanın en güçlü 11. ordusu konumunda. Ve bu sadece başlangıç. Türkiye 2024 yılında 2,7 milyar dolarlık savunma ihracatı yaptı. Bu her geçen gün artan bir teknolojik bağımsızlık anlamına geliyor. Savunma sanayisinin yıldızı Bayraktar, TB2, Akıncı ve Kızılelma gibi SİHA'lar. Ama hepsi bu değil. ANKA-3, radar görünmezlik teknolojisiyle geleceğin savaşlarına hazırlanıyor. MİLGEM projesi Türkiye'yi kendi savaş gemilerini tasarlayan 10 ülke arasına soktu ve demir kubbe benzeri SİPER ve Hisar savunma sistemleri ülkeyi havadan gelen tehditlere karşı zırh gibi koruyor. Görünmeyeni fark et. Çünkü Türkiye sadece savunmuyor, aynı zamanda caydırıyor. Sen ne düşünüyorsun? Daha fazlası için YouTube kanalıma da göz atabilirsin.